Oğlum yapma.
Bak geliyor geliyor geliyor.
Orospunun çocukları gelmeyin. <laughs> Ne oluyor?
Oğlum.
Merhaba, ben Efehan. Bugün Tugay, Kaan ve ben bir şey denemek istedik. Öyle süreceğim.
Şu an.
Her şey. Acaba
Evet ya.
Ne yapacağız? Kanka o Minecraft'ı on x hızda bitirebilir miydik? Gelme. Nasıl açıkladık ama? Sadece on kat hızlı değil.
Ben köy bulmaya gidiyorum. Ben köyde
Ben yatıyorum ben.
Amına koydum kanka. Nasıl bitirmeyi plan?
gene oğlum.
Aramızdan birinin ölmesi bütün dünyayı resetleyecekti.
Yak yemek yapsın.
Amına koydum. Evet yazıyor zaten.
Ha, sen bak her
Evet.
Köy ya.
Kadar iki tane oğlum kan. Neyse.
İskelet geliyor.
Alıyorum. Videoyu beğen. <laughs> Birazdan karanlık olunca görürsün.
Kanka on iki olunca ne oluyor? Hara- ya, hayvanlar falan mı hızlı yürüyor?
Her şey.
Şimdi yürüyor çar ya. Bak delireceğim ya.
Tamam kanka şu klavyene sahip çık ya.
Evet kanka senin klavyen ne oluyor kanka ya?
Ben bak bakayım dışarı abi.
Bakıyorum abi dışarıya.
Ya gel kanka, neye korkuyorsunuz ben anlamadım ki. Gel kanka, ne olacak ama.
<laughs> Çık şuradan amına koyayım.
Anam ne oluyor lan? Oğlum vurmayın, ödüm patladı.
Aha geliyor geliyor geliyor.
O ne lan? Ananı sikeyim kanka, kaçıyorum. Peşteydim, etrafa bakıyordum, bir anda arkadan geldi sikti beni ama.
<laughs> Kanka.
Oluyor.
Kanka oyunun müziğini kapamak lazım, evet. Arkaya ben müzik koyacağım zaten.
Ha, sen kapayınca git.
Bak aa oğlum zombi doğ.
Geldi geldi.
Zombi sesi geliyor bir yerden kanka.
Ne oldu? Nasıl geldi kanka? Gece olmadı amına koyayım.
<laughs> Daha gel.
Yukarıya çıktım ben.
Burası sabotaj mı? Burası sabotaj mı kanka?
Sabotajı.
İşte bu ya.
<laughs>
<laughs> Geliyor. Gelme. Allah adadaysak eğer işimize gelebilir.
E, suda yaşayak amına koyayım.
Çok mantıklı. Beyler gece oluyor.
Yok abi, dediğimi yapıyorum.
Oldu oldu oldu.
<laughs> Oldu, gece oldu. <laughs> Gece oldu.
Çık çık çık. Hayır abi boklu evine gelmeyeceğim ben.
Eğer gelebilirsen abi bu karanlıkta.
Tamam kanka, sen sokakta geber amına koyayım o zaman. Ne yapayım?
Boklu evine girmem ha. Aha iskelet var.
Herobrine kanka.
Ha.
Geber ya. Efendim neredesin?
Herobrine. Lan. Lan oldu? <laughs> Lan oldu?
Adam adam karın içine girdi kanka.
Lan. Belli ki bu iş böyle olmayacak. Hadi biraz ileri saralım.
Ah akşam oluyor akşam oluyor akşam oluyor.
Gece oluyor. Gece oluyor. Gece oluyor.
Girin girin girin.
Bak gel.
Kanka.
Açalım. Buraya alalım. Ne oluyor?
Oğlum.
<laughs>
Tavuk.
Allah diyen türbüşünü gördün mü dayı?
Onu gördüm. Ananı evet yazıyor.
Enne.
Ölüyorum. Ölüyorum. Videoda Beyler.
Aa.
Evet yapabiliyoruz elimiz falan.
Lan!
Gel gel gel. Gel.
Abi
Gelmiyor tabii. Ya kanka yok.
Lan öldü bu herif. Niye vuruyor?
Deneme on dokuz. Diyeceksin ki neden on altıdan on dokuza atladın? Bence nedenini sen çok iyi biliyorsun. Ananı s- ya.
Adam öldü.
Her neyse. Deneme on dokuz iki günün ardından. Evet, iki gün saatlerce kayıt aldık. En fazla ilerlemeyi kat ettiğimiz gün. Nasıl mı? Kendini kapat buraya. Oğlum kapat. Şey, pişmiş yemek vereyim, canı da olsun. Ah Kaan bak, biz buraya doğru gidebiliriz bence. Atla bakayım aşağı. Burada fena demirler var ya. Gece oluyor. Gece oluyor. Yatağa çıkar. <laughs> Yatağa çıkar.
Lan oğlum oğlum.
Tugay yatağa çıkar.
Yat.
Lan yatsana.
Yatağım yok.
Oğlum İrfan yatağım sende mi?
Nasıl yok? Oğlum bütün yataklar bende mi? Tugay buraya gelmen lazım kanka.
Ya uyuyun.
Kanka benim yatağım yok.
Buraya gelmen lazım. Burada yatak var.
Lan bunun yatağı yok.
Yatağım yok dediğim ekstra yok abi.
Ananı sikeyim. Ne oluyor? Kanka kaç kaç. Orospu çocuğu.
Dur dur dur. Blokla blokla oğlum, blokla blokla. <laughs> Blokla burayı. Bir tane kapı yapalım, dur bekle. Kapı yapalım da önümüzü görelim amına. Oğlum bak buraya bir tane delik yaptım. Tugay'ın buraya gelmesi lazım bir şekilde. Ben çözeceğim senin işini şimdi, bekle. Evet, dur. Bir dakika.
Hemen geliyorum ben.
Kanka adam aşağıda.
Benim altımda mı? Nerede?
Evet.
Gördüm.
Bak bak bak.
Gördüm gördüm.
Evet.
Onu öldürsem gelebiliyor mu?
Ölme kanka. Shield'ını kullan salak. Geliyorum.
Ne yapıyor oğlum?
Öldürdüm kanka.
Adamsın. Gel.
Geliyor. Kaç.
Kim geliyor?
Duyuyorum oğlum. Zombiler mombiler var.
Oğlum her yerde var bunlar. Bir saattir biz bunlarla oynuyor.
Kanka zombiler mombiler. Ha.
Lan Creeper.
Duydum kanka. Creeper düştü.
Creeper kanka, Creeper düştü. Kanka bu, bu deliği kim yaptı?
Alo. Deli ben yaptım dayı.
Alo, ölmedik daha. Süpersin abi.
Dayı bu kapı böyle olmuş mu sence?
<laughs> Niye olmadı mı kanka, ne olacak? Gör.
Yandan baksana şuna bir.
Kanka cadı var burada okuyayım. Böyle bu ya.
<laughs> Kapı kimi kimden koruyor?
Niye ama?
Arkanda altında creeper var. Dikkat et.
Ben şunu patlatayım bir dakika.
Evet evet evet.
Kalkanları patlatayım ben bunu.
Bir anda patlıyor amına koyayım. Vurmaya çalışıyorum.
Şu chestleri, bedleri medleri alsanıza salak orası.
Kanka bak şurayı bence kendimize böyle base tarzı bir yer yapabiliriz burayı.
Ya orası evi miyiz oğlum?
<laughs> Oh.
Lan!
Ne yapıyorsun oğlum?
Lan oğlum rahat ol.
Aa, bir tane daha var, bir tane daha var.
Tamam.
Geliyor.
Oğlum buraya bir kapı tarzı bir şey yapalım.
Kanka bunlar yukarıdan üstümüze atlayacak yalnız sana.
Evet oğlum yukarıdan kapıdan.
Tamam işte buraya böyle kapı tarzı bir şey yapalım buraya.
Ya ne kapı kanka, burada yaşasın uçum ya.
<laughs> Evin gram, evin bir tane güvenlik mekanizması yok kanka.
Kanka orayı direkt
Her yerden giriliyor eve.
Ya kanka şurayı aç ya, şurayı aç kanka, böyle boklu bir şey olamaz.
Abi bak şu tarafa yukarı doğru çıkmamız lazım bence. Bak burası safe gibi biraz. Kömür olan var mı? Meşale yapsın bize.
Al onları.
Koy abi meşale. Evet.
Bir dağda yaşıyoruz.
Bence ama evi bu kadar siktem... Oğlum az daha düşüyordum, ayağım kayıyordu.
Ölme lan.
Oğlum tavuk niye var kanka evin içinde ya?
Ben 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 çıkarttım kanka tavuğu. Kanka odun aç şey yapsana tekne.
Gel. Bayağı var odunumuz. Bir stack şeyle direkt sadece odun yap şey yapıyorum. Tekne yapıyorum abi. Sen vur, sen vur buna.
Gel.
Aha.
Aha girdi diğeri.
Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Kanka geliyor, geliyorlar. İki tane üç tane koyman gerekiyor kanka. Heh.
Of.
Kaan'ı görüyorum. Hocam.
Kaan gelsin artık.
Geldim abi ben. Odun kasıyorum.
Biraz uzakta o adam. Biraz.
Sikim.
Ne oldu?
Vuruldum hocam. A K kırk yedi ile vuruyorlar kanka beni.
Abi iskeletler, iskeletler çok tehlikeli. Önümde iskelet var. Bir tane creeper'la bir tane iskelet var. Ama ışıklandırmadığımız sadece burası kaldı. Tugay hemen önünde kanka. Bir creeper bir iskelet var.
İşte ya. Boksladım hocam adamı.
Tamam sen şey yap.
Yardım et. Yardım et, yardım et, yardım et. Vur adama. Sana vuruyor. Ben vuruyor. Zombi de geliyor, zombi de geliyor. Hop. İşte bu ya.
Oğlum bu işi biliyoruz ha. Şunu indirek ya.
Geldim.
Tut.
Oha oğlum siz ne yaptınız?
Kanka biz fena bir
Vur şuna, vur şuna. Bana vuruyor, bana vuruyor, bana vuruyor. Heh. Yine bana vur. Tamam.
fena bir mekanizma yaptık abi biz.
Ha gördüm.
Zombi.
Zombi mi? Aha mal. Bir base'e dönelim. Biraz ısıtma yapalım. Sen demirleri at bana istiyorsan. Demirleri niye? Nasıl görmedik? Alın.
Onlar.
Gravel biraz, gravel'lar biraz hızlı düşüyor abi tavandan. Dikkat edin kazarken.
Ananı s**eyim.
Aa, baktın mı?
Hayır.
Yapma!
Ya.
Ya kanka.
Eh kanka.
Chat'te ne yazıyor? Ya.
Ya kanka.
yirmi dört. Ama efendim on dokuzdan yirmi dörde kadar olan denemeler mi? Sus. Hepsinin sonu aynıydı.
Zorundayız
yirmi
Kabul ediyorum. Tamam bari yem.
Okto. Damage attı bana.
abi.
Ananı sik.
Kanka.
Sana güvendim bir de ya. Kanka önünde sen yok muydun?
Beni hiç siklemedi.
<laughs> Ya şaka.
Evet de direkt sana gitti kanka benim okuyayım.
Şaka. Oo bir dakika.
Sen nereye gidiyorsun hocam?
Bir dakika dur.
<laughs>
Lav, lav renkleri almaya başladım. Kaan bana yaklaşsana biraz.
Kanka direkt adamın tüneli burada kanka ya.
Nerede lan?
<laughs> Burada abi adamın.
Nerede oğlum adamın tüneli? Aha <laughs> yağmur.
Versene hocam birazcık bana.
Nerede abi? Mallar nerede?
İşte bu ya.
Aa yarasa var lan. Bize yok mu ya?
Gel.
Oo.
Ben daha büyük bir şeyler bekliyordum ya.
Lav gölü nerede bir de? Onu çözelim.
Creeper geliyor.
Sen de abi Creeper.
Kanka bunlar ne?
Ölmeyin ya.
Dikkat et hocam, dikkat et.
Gel gel. Nerede?
Ne oluyor lan? <laughs> Senin niye setin yok oğlum?
Vay.
Gel abi sen götür bakalım bize.
Orospu skeleton geliyordu. Kanka e, al şunu.
Oğlum bana ayakkabı kask mask bir şey çözsenize ya. Nedir de o büyük domuzları keser yeriz abi.
Bu ne?
Su.
Nereye geldim ben?
Buraya geldik abi.
Lav, lav, lav olan yer burada değil mi?
Abi aynen. He, hemen ışıklandırmaya başla.
Kanka burası çok. Bak burası çok. Sana geliyorlar, sana geliyorlar.
Bana mı? Ölmeyeyim.
Kanka bir kurtarmışım kendimi.
Ya kanka ne yapıyorsun amına koyayım? Ne yapıyorsun kanka?
Kendimi bir kurtarmışım.
Ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Bedrock skills'imi gösterdim abi.
Tamam. Oğlum lava düştüğü gibi ölüyorlar lan. Geliyor kanka arkadan arkadan.
Bir tane arkadan da geliyor, arkadan da geliyor, arkadan da geliyor.
Lava düşmeyin. Lava sakın düşmeyin.
Tamam kendini kapat, kendini kapat. Mine'lamaya başla hocam. Tamam abi buraya buraya da ben yerim.
Ölme sakın.
Ya hocam, ya hocam ne
Yeminle. Ya senin ananı...
Aha tamam.
Tugay da öldü.
ölmüyor ki zaten kanka.
Ee... Başaramadık.
Neyi başaramadın amına?
Demek ki neymiş? üç tane aptal. Crying Reis on x hızla Minecraft bitiremez.
Drei Gläser.
En azından aralarından biri ölmeden. Diyor belki bunu yirmi x hızla deneyelim.